Mekanizmalı tüfeklerde ateş ederken bu dürbünsüz dediği yeterli olan silah için mi acaba?
Vur onu. Şeyle vur.
Dürbünsüz sürücü mekanizmalı.
Heh. Harikasın be.
Aman arkadaşım nesine bak ya.
Atış arasında gezgin
Can bas abi. Can bas.
Kaç aslında?
Var mı, varsa
kurmaya devam ediyor.
8.
yakacak şeyin yak.
Ha, buldum.
Kuş.
O da 2'miş abi. Orta menzil dürbünlü tüfeklerde diyor. O değil mi? Nişancı dürbün ustası 2.
Hı hı. İşte tamam, şeyle alacaksın işte yeterliyle. Yeterli. Yeterliye yeterli bence. Anladın?
Can bas kendine.
Onu da aldım abi. Bir de ne alayım?
Niye kaldırmaya gider mi acaba?
Ok kahin var. Onu kritik bir seviyeye düşerse kuvvetin... Ha, çanta yok tamam.
Köpek falan avlıyor. Burada biri ölmüş. Ha var, adam var.
Aa kaldırmış kaldırmış. Burada.
Acaba son 2 kaldı benim. Onu kullanmasam mı?
İbo arkala İbo.
Bir turda yapınca artarsa falan.
O
Ya seri silah sıktı ya İbo.
aynı adamlarla mı oynasak?
Vallahi ben aynı adamla oynayacağım abi. Bir turda yükselteyim ben şimdi.
Helal
<laughs>
Olacak.
helal sana.
Abi nasıl sağ sol yaptım gördün mü?
Hadi bas.
Güzel güzel. Kaldırmış adamı görüyor musun?
Aynen.
Şerefsiz.
Bunlar ödülü aldı mı alamadı.
Aa ulan kurulumu yaparken oyunda yok değil mi?
Belki herkes iki takım öldü ha abi. Net söylüyorum sana. Abi o Allah.
Bak var.
Bir ses var. Tam önümde. Ha, burada gördüm. Gördüm.
Yakın mı?
Burada burada.
Dur dinamit atacağım oraya. İbo dinamit atıyorum. Çık.
Abi ne yaptın ya? Vallahi herif var kılıçla alıyordum ya. Vallahi var ya. Neyse dur. Geri kaçtım ben. Vurdu beni ibne. Abi açık alan dinamit mi atılır? Gözünü seveyim ya. <laughs> Def mi girdi?
Aşağı.
Şuradan bir ses geliyor abi.
Geliyor.
Ya ping sorunu mu var?
Yerimiz bir
Ben anlamadım ki arkadaş.
Allah.
Bu oyunda ping görünüyor gözükmüyor değil mi?
Ateş etti.
gözükmüyor ama ben de bazen ping olduğu zaman ekranda şey yazıyor abi.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor.
Ping sorunu yaşıyorsunuz diye kırmızı yazıla geliyor.
Abi bunlar üstte İbo ya.
Sana.
Düşürdüm birini. Kılıçla düşürdüm.
İnternette çocuklar bir şey açtığı zaman falan ya da kayınço bir şey açtığı zaman geliyor ekrana.
Dün oluyordu bana yüksek ping sorunu yaşıyorsunuz diye.
Allah düşürdü beni.
Ha bende de işte öyle yazıyor evet.
Abi birini düşürdüm, biri de beni düşürdü.
Bazen.
Çatıda da biri var. Avradını sikeyim ya. Ha orada.
Lan oldu lan?
Adamı kaldırabilir. Seni gördü. Arkandan geliyor. Biri çatında, biri tepende abi. O kesin.
Tepemde.
Aynen. Adamını kaldırabilir yalnız söyleyeyim. Kaç kişi var abi bu takımda ya? Heh. Ah be abi. Tüh.
Aa!